Arkadaşlar merhaba. Bir süredir katılım evden ayrılmak için uğraşıyordum. Yaklaşık 4 gün önce bir dilekçe yazdık. Sözleşmemizi feshettik ve katılım evden artık ayrılmak istediğimi dilekçe verdim. Sözleşmede yazan ibare 3 ay içinde yatırılır. Hani ödediğiniz diğer rakam, yani katılım bedeliniz, organizasyon bedeliniz kesilecek. Diğer kalan ödediğiniz taksit tutarı 3 ay içerisinde hesabınıza yatırılacak deniliyor. Sözleşmede yazan bu. Ama şube personelinden yetkili bir kişi bana 3 ayın sonunda verileceğini söyledi. Yani 3 ay bitecek, onun sonunda verilecek. 3 ay içinde falan değil. 3 ayın sonunda. Bu para 3 ay içeride ne yapıyor mesela? Onu da merak ediyorum. Bu para 3 ay içeride faizle mi çevriliyor? Bu hani bir faizsiz bir sistemdi. Aklıma gelen düşünceler bunlar. Emin değilim. Yani bu param içeride faizle mi dönüyor? Varsa bilgisi olan, tecrübesi olan yazabilirse sevinirim. Bu sorunun cevabını bekliyorum. Daha çok video paylaşacağım bunlarla alakalı. Kendinize iyi bakın.